Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2020'de Queen's Park kariyeriyle devam ediyoruz. İskoçya 4. Lig takımıyla. Bakalım neler yaşayacağız. Sezon nerede kalmıştık hemen bir önce geçmeden kanala abone olup like atmayı unutmayın bize destek olmak için. Şöyle bir bakalım Queen's Park'la 20 maçta 43 puan topladık. Biraz kötü başladık, sonradan düzelttik. Takımımız toparlamaya başladı. Golcülerimiz devrede ve yavaş yavaş yükselişe geçiyoruz. İskoçya Kupası'ndan elendik diye hatırlıyorum ben ama. Ha yok, kendi lig takımı 6-0 yenmişim. Fikstürlere bakarsa kimle eşleşmişiz? Kilmarnock. Kilmarnock da iyi, onlar da herhalde alt lig takımları. İskoçya takımı mı bilmiyorum ama bizden güçlüler. Biraz yorabilirler. Golcüleri vesaire güzel duruyor ama bakalım Kilmarnock'la neler yaşayacağız. Onun dışında Scotia Challenge Cup diyor ama burada biz oynadık mı? Ben bir yerde 2-0 mı ne yenildim, elendim de onu arıyorum, bulamadım. Evet bakın Forfar Athletic'e 2-0 yenilip buradan elenmiştik. UEFA falan zaten biz yokuz. Sadece İskoçya Kupası'nda yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir kadromuza bakalım. Satabileceğimiz oyuncu, yani paraya çevirebileceğimiz oyuncu yok. Vallahi nasıl yapacağız bilmiyoruz. İşimiz zor. Grant. Peter Grant. Neyse, satabileceğimiz oyuncu yok. Onları artık sezon sonunda elimizdekileri satacağız. Ufak tefek alacağımız paralarla da bir yerlere gelmeye çalışacağız. Bakalım neler yapacağız ama şuraya bir bakalım önce ya bence. Kiralık listesinde olup da bize gelebilecek oyuncu var mı acaba? İlgilenenler diyelim. <laughs> Şaka mısınız oğlum? O ne lan, kimse gelmiyor. <coughs> Vallahi kimse gelmiyor. Peki kiralık listesinde olmayıp gelebilecekler var mı acaba ya? Şöyle bir şey yapalım mı? Değer diyelim. 475.000 değer. Yaşın hiçbir önemi yok. Yeter ki alabilelim.
Kulübü olsun bunların ya. Kulübü olsun ki kiralayalım zaten. Bizim bunlarla sözleşme imzalayacak paramız yok buraya gelenlerle. Hiç mi birinin kulübü yok? Hiçbir kulübü yok. Evet. Gördüğünüz gibi transfer yapamıyoruz. Maalesef transfere verecek paramız yok. Bir nakit girdisi istiyorsun da yönetim. Neyse şöyle takımımızı bir hatırlayalım. Tregia bizi taşıyabilecek oyuncu. Forvetlerimiz yine golcülerimiz iyi. En azından sezon sonunu böyle getirelim. Yapacak bir şeyimiz yok. Bir sezon sonu olsun, eğer şampiyon falan olursak oradan sonra gelecek paralarla yeni sezona hazırlık yapalım. Şöyle bir sezon sonuna doğru geçelim yavaş yavaş. Evet, Kilmarnock deplasmandayız kupa maçı için. Zorlu bir maç bizi bekliyor. İki tane önemli sakatımız var çünkü. İki oyuncumuz da gerçi yedek kulübesinde ama bakalım nasıl bir sonuç alacağız buradan. Bakın forvetim Vitor. Takımın en iyi forveti Vitor. Sakat, oynamıyor. Orta sahamda Farbin'in yerine McCory var. Yani bayağı bir kalitemizi düşürdük mecburen. Şöyle yapalım. Grant. Grant da oynasın artık. Kart gördü ama yapacak bir şey yok. Orayı güçlü tutmamız lazım. Evet, maç uzatmaya gidiyor. Şöyle hemen düzeltelim tekrar. Grant'ın yerine kim oynar? Nimmo oynasın. Yapacak bir şey yok artık. Atılacak gibi hissettim. O yüzden dışarı çekeceğim Grant'ı. Evet, iyi direndik bence. Çünkü güçlü bir takım. Yani bize göre kadrosu daha güçlü ve Kilmarnock'u yeniyoruz. Bakmadım ama tek maçtır inşallah. Tek maçsa eğer eledik, kurtulduk. Bravo çocuklar. Tegia golünü attı ve takımı kurtardı. Şöyle bir bakalım. Kupa devam ediyor. Demek ki tek maçmış ve kupada bir üst tura çıkıyoruz. Şöyle yaparsak hemen belli olur mu acaba rakibimiz? Yemin ediyorum var ya, içimden geçmişti videodan önce ne dedim biliyor musunuz mu? İnşallah Celtic gelmez. Gelirse de videoda kadrosuna bakmadan merak edeceğim şey şu. Acaba Griffiths var mı? Griffiths varsa hiç şansımız yok. Hangi oyunlarda Celtic'le karşılaşsam Griffiths başıma bela oluyor. Burada başımın belası Griffiths. Sol ayaklı müthiş bir golcü. Gerçekten 11 maçta 10 gole katkı sağlamış. 8.91 iyi ortalama. Şu Griffiths'le başım belada.
Kupa sonuna geleceğiz gibi duruyor ama neyse, yapacak bir şey yok. Özellikle kupa maçlarında tahmin yapmayı sevmiyorum diyelim. Acaba Celtic maçı ne zaman? Şöyle bir Celtic maçını kontrol edelim. Evet, Celtic maçı 8 Şubat'ta. Hadi o zaman Celtic maçına geçelim bakalım. Bir sürpriz yapabilecek miyiz? Kupa maçında konuğumuz Celtic ve gerçekten zorlu bir mücadele çıkacağız ama mutlu olduğumuz bir şey var. Griffiths yok. Edson Eduardo sahada ama Oliver Nachan var, Ayer var, McGregor var. Gerçekten kaliteli bir takımları var. O zaman başlayalım bakalım neler yaşayacağız. Griffiths nasıl oynamıyor hayret. Gerçekten tam bir gol makinesi ama Odsonne Eduardo da ondan aşağı bir oyuncu değil. Onu da gösteriyor zaten. Maça çok sert başladı Odsonne Eduardo. Evet, Christie benim ondan ne eksiğim var dedi. Bir dakikada iki tane de ben takar sizi yollarım dedi resmen bize ve 4-1 yenildik. Gayet normal bir durum. Hatta iyi de şut çekmişiz. Pozisyona da girmişiz ama kalite farkı tabii ki çok büyük. O yüzden takmıyorum bile. Ben bu takımla Celtic'i elemem zaten saçma olurdu. O yüzden her şey normal şu an devam ediyor. Ligde ne durumdayız? Şöyle bir bakalım lige. Ligde de geçen bir maç mağlubiyet aldık ama rakiplerimiz de alıyor. Hatta şöyle bir bakalım. Celtic maçına gelirken orada arada mağlubiyetlerimiz de vardı. Evet, Celtic maçından önce 3-3 Seymour'la kalmışız. Cover'ı 6-5 yendik. 5-1 Beric, Kilmarnock'tan önce de Stirling Albion'a yenilmişiz 2-1 o arada. Yani puan kayıplarımız var ama 4 puanla lideriz. Muhtemelen zirvede bitireceğiz yani ligi. Onu artık emin olmaya başladım, inandım. Bakalım bir sezon sonuna doğru geçelim de bir kadro kuralım önümüzdeki sezon için. Ama tabii ki inşallah şampiyon olacağız. Bilmiyorum, emin konuşuyoruz ama her an her şey olabilir. Evet, ligin sonuna doğru geldik. Artık son iki maç kaldı ama müthiş bir şampiyonluk yarışı var. Bu yüzden sizlere de göstereceğim bu kısmı. Önce bir Celtic maçı. Bakın Celtic maçından sonra neler yaşadık. Bu Albion Rovers'ı 3-0 yendik. Elgin City ile 3-3. Anan'la 2-1 yendik Anan'ı. Kendi sahamızda Edinburgh'e 3-2 yenildik. 3-1 kazandık deplasmanda. 3-1 yenildik. 4-1, 4-0, 6-0'lık maçlarımız var ve 4-0'lık maçlarımız var. Gerçekten enteresan bir hal aldık. Orada bir ara liderliği bile verdik. Kime vermiştik? Şu yenildiğimiz takıma verdik herhalde. Edinburgh City'ye şöyle lige bakalım. Edinburgh'e liderliği bile kaptırdım ama son 4 maçtaki çıkışta tekrar liderliği aldım. Müthiş bir şampiyonluk yarışı var.
Bakalım zirvede bitirebilecek miyiz? Gerçekten zorlu. Ne olacağı belli olmuyor. Şöyle maçlarıma bakarsam Elgin City var ve Anan var. Elgin bakın 6. sırada, Anan da 8'de. Hani mücadele edebileceğimiz takımlar, bir fark var. Hadi o zaman ilk maç için Elgin maçına geçelim bakalım. Kaza yapabilecek miyiz yoksa yolumuza tam gaz devam mı? Zorlu mücadelede konuğumuz Elgin City. Bu maçı kazanırsak eğer bizim için iyi olacak. Hatta biz kazanır ve rakibimiz kaybederse şampiyon olarak son maça çıkacağız ama iki defa geriye düştük bu maçta. İki defa yakaladık rakibi. Bir kaza yapmayalım çocuklar. Hadi güveniyorum size. Haydi aslanlar. 3-3 dörtle. Vallahi dörtlemedik. Evet, kendi sahamızda Elgin'le 3-3 kalıyoruz. Bakalım rakibimiz ne yapmış. O maç da önemli bizim için. Yani buradan şampiyonluğu verirse gerçekten yazık olur ya. Oha. Ha, rakibimiz maç oynamamış. Ben de sevindim yenilmişler diye de. Neyse o zaman Annan Atletik maçına geçelim. Oraya kadar da zaten rakibimizin maçı belli olur ve her şeyi görürüz. Hatta şöyle 17'sinde falan oynayacaksa ilerletelim bakalım. Yok, yine yok. Annan maçı 5-1 kazandı. Annan da bizim gözümüzü korkutuyor ama bir bakalım ne çıkacak. Hadi 18'inde de oyna bari. Heh, Edinburgh maçı. Albion Rovers Edinburgh 5-0 ya. 5-0 ya. Evet, liderliği kaptırdık. Annan Atletik maçına geçelim. Bakalım son maçta ne olacak ama fikstürlere bakalım. Edinburgh Elgin'le oynayacak. Ulan Elgin, benim başıma bela oldun. Hiçbir amacın yokken bana puan kaybettirdin. İnşallah onlara da kendi sahanda kaybettirirsin. Hadi maça geçelim. Hem kazanıp hem rakibimizin kaybetmesini beklememiz gerekiyor. Gerçekten böyle acı bir durum. Çok iyi getirdik. Sonuna kadar geldik. Yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik ama maalesef kuyrukta şarampole yuvarlanacağız gibi duruyor. Neyse biz şu maçımızı bir alalım da inşallah onlar da kaybetmiştir. Haydi be Elgin. Yap bize bir güzellik kardeşim be. O maçta da nasıl puan kaybettik biz Elgin'e ya.
Tırıt tırıt. Sen neden beni böyle yaptın? Edinburgh şampiyon. Neyse içimden söveyim ben. İşte gerek yok. Cedric Tegue oyun kurucu, asist kralı oldu. Alan Martin Edinburgh'un kalecisi altın eldiven. Victoria altın ayakkabı. Kulübümüzde yılın oyuncusu Victoria'dır. Şöyle bir bakalım, moralim bozdu ya. Vallahi bu kadar emek verdik. Bu takımı adam ettik dedik ama edememişiz. Yani o maçta puan nasıl kaybettin ya? Vitor gol kralı. Bence yavaş yavaş transfer dönemine geçelim. Benim şu moral bozukluğum bir geçsin ama biz üst lige ikinci olarak mı çıktık? Yani çıkmış mıyız? O önemli. Ona da birazdan bakarız herhalde. Artık karşımıza maç çıkacağını sanmıyorum. Playoff falan yoktur ya da playout falan var mıdır bilmiyorum sistemlerine. İlk defa bu ligi alıyorum. Allah moralimi bozdu ya. Bu kadar ne güzel yüzdük yüzdük kuyruğuna getirdik. Arada zaten o takıma liderliği bir verdim. Tekrar alana kadar başım çatladı yani üst üste 4 maç aldım. Sevindim dedim artık vites yükselttik. Ama maalesef olmadı. Neyse hadi o zaman bir şu takımda ne var ne yok bir listeye atalım. Ondan sonra transfer dönemine geçelim. Evet, gerçekten müthiş saçmaladı oyun. Yani ben yeni fark ettim. 21 Temmuz'a kadar geldim. Bütün oyuncular listede, daha futbolcu satamadım. Onun dışında şeye bak ya. Bu nasıl bir şeydir? Ben ikinci oldum. Üst lige çıkmadım. Bakın burada 4 tane lig var. Biz TUO'daydık. Yine en alt ligdeyiz gördüğünüz gibi. Yani tek takım lig atlamış. Böyle bir saçmalık olamaz gerçekten. Yazık. Olmaz bu kadar. Yine aynı ligden devam edeceğiz. Yani kariyeri silesim geldi, ciddiyim bak. Yani bu ilk video olsaydı emin olun ki paylaşmazdım, silerdim. Böyle bir salaklık olamaz ya. Neyse bir oyuncu satabilirsek bir takım kuralım da. Daha elimizdeki hiçbir oyuncuyu satamadık. Üstüne üstüne sol bekimiz de serbest kaldı, farkına varmadık. Sol bekimiz de yok bu sezon. Hadi bakalım ayıkla pirincin taşını. Evet, serbest piyasadan bir bek oyuncusu aldım. 18 yaşında İngiliz. Yani paramız eksiye düşmeden alabildiğimizin en iyisi buydu. Gücümüz buna yetti. Bu sezon yine tek sol bekle sezonu bitireceğiz gibi duruyor. Grant satılmadı. Clark burada, ikisiyle yine devam edeceğiz. Bu gidişle kadromuz böyle olacak gibi duruyor. Hadi o zaman bir devam edelim bakalım kimseyi satabilecek miyiz?
Maalesef bir türlü oyuncu satamıyoruz. 8 Ağustos'a kadar geldik. Ligin ilk resmi maçına çıkacağız. Ama hala oyuncumuz yok. Gerçekten transfer yapamadık ve çok sinir bozucu. Bu takım da herhalde yukarıdan gelen bir takım. Bu sezon düştü gibime geliyor ama ligin ilk maçında da yenilmek üzereyiz. Böyle biterse maç. Evet, 2-1 yeniliyoruz. Şu takıma bakacağım, merak ettim yani nasıl bir takım, nesi var. Çünkü benim takımım bayağı gelişti. Yani ben bu sene ligin namağlup alır diye düşündüm. Yani o derece oyuncularımın hepsi 50'ye dayandı neredeyse. 3-4 tane 50'lik oyuncum var. Ama şu takıma yeniliyoruz. Bu üstten geldiği belli ama bu dengeli bir takım. Dengeli bir takım diyeceğim de ayıptır ya. Şuna bak, benim takıma bak. Yani şu takım benimkinden iyiymiş, şuna bak. Lay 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 lay. Şarkı söyleyip kendimi sakinleştirmem lazım, yoksa telefonun da oyunun da SM'sinin de başlayacağım da neyse. Terbiyemizi bozmayalım. Albion Rovers maçına geçelim. Nasıl olsa oyuncu satamayacağız, transfer yapamayacağız. Oyun iyice mallaştı arkadaşlar ya. Şuna bakın, 6 yedekle oyun oynuyorum. Marin'i yedeğe alacağım. Yedeğe alamıyorum. Buradan bir tane yedek çıkartıyorum, yok. Kaleciyi getiriyorum, yok. Eksikle oyun oynuyoruz. Şuna bak ya. Böyle bir emek hırsızlığı olmaz, yazıktır ya. Yapacağınız oyunun da, gireceğiniz bug'ın da, yapacağınız işin de. Nasıl bir oyundur ya? Bu nasıl bir harekettir? Ben anlamıyorum ya. Hep beni mi buluyor? Benden bir sıkıntı var. Yani önce kendimi sorguluyorum ama Allah'a şükür abdestli de geziyoruz. Abdestimiz de var. Yazık ya. Valla şu 21 çıksa artık da şu oyundan kurtulsak. Tabii inşallah 21'de de böyle şeyler yoktur. Vallahi iyice gerdi beni oyun ya. Forvetimiz genelde de forvetle oynuyoruz. Bir tane genel forvete ihtiyacımız var. Para yok. Bir şey yok. 36 SM kredisiyle ben bir bakayım ya. Bir forvet bulabilir miyiz? Ya zaten var ya, bir yerden bir tuttursak içim yani vallahi yazık ya. Şuna bak, 36 SM'miz var. 10 numaradan buldum Matev. Çabuk kaliteli bir oyuncu bakın.
81 hızı var. Yani bu lig için çok fazla bir oyuncu. Matthew Knox ama maalesef yok, bunu da alamadık. Başka oyunculara bakalım şöyle. Bare hedefmiş. Çenkam genel forvet ama bu da serbest olduğu için SM kullanamıyoruz bunda. Al işte. Gerisi hepsi serbest. Allah'ım. Sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Şu ilgilenenleri bir kaldıralım da. Hepsi çıksın ya. Hadi bakalım. Caicedo. Yani 39. <laughs> Bunların hepsi al işte. Adama bak ya. Cin gibi çocuk, al sana cin gibi adam. 39. <laughs> Ya. 375. Şu çocuğun adı neydi? Kısa listeye ekleyelim. Tamam mı? Bu çocuğun değeri artmazsa reklam izleyerek şunları 50-50 alsak 3 maç kazansak alabiliriz. İnşallah 3 maç üst üste kazanırız. SM kredisiyle o çocuğu alacağım artık. Yapacak bir şey yok. Haydi bismillah. Çünkü seviye 4'e çıkacağımız için SM kredisi verecek bize oyun. İskoçya Challenge Kupası Stirling Albion. Acaba hangi ligin takımı bilmiyorum. Sanki tanıdık değil ama inşallah yenmeyi başarırız. SM krediye ihtiyacımız var çünkü. Evet. İlk yarıyı 2-0 önde tamamladık. 3-0 iyi bari galibiyete doğru yol aldık. Son saniyelerde bir sıkıntı yaşamayalım da Lafayette. Evet, maçı kazandık. Şuradan bir reklam izleyeyim ben. SM'yi arttırmamız gerekiyor. Evet, ligde Cowes Rovers'ı konuk ediyoruz. Ya şu 3 maçı alın da bir. Vallahi gerisi ondan sonra bir daha biz yenilgi görmeyiz ya. Hadi aslanlarım benim be. Sadece şu iki maçta alacağınız üst üste. Ondan sonra bakalım bizi durdurabilecek var mı? Var mı öyle bir delikanlı? Ama şu iki maçı alın, alın, alın. Allah'ın cezaları alın. Demek ki hakaretle yürüyorsun. Aha! 50 alacak. Neyse zaten bir dahakine de 50 alsam yetiyor. 50 alsak da kurtarmıyordu. Ne oldu şimdi? 450. 28'inde bir lig maçımız daha var. Stenhouse Seymour. Neymiş? Stenhouse Seymour. Bu maçı da kazanırsak o transferi yapacağım. Ondan sonra durdurana aşk olsun diyeceğiz. Eminim ki çok iyi bir sezon geçireceğiz. Çünkü kaliteli hızlı bir forvet almış olacağım elime.
Evet, Stenhouse Timur Deplaseo Stenhouse Seymour. Stenhouse Seymour. Dilimizi bir türlü alıştıramadık. 1-0 öndeyiz çocuklar. Hadi hata istemiyorum. Üzmeyin beni lütfen. Zaten bir de kulübede eksik oyuncumuz var. İkiledik. 2-1. <laughs> Gülüyorum. Gülüyorum, bir şey demiyorum. Gülüyorum. Ulan oyun. Ulan oyun bizi ne hale getirdin. Transfer sezonu bitti ama SM ile aldığım zaman gelebiliyor herhalde, değil mi? İnşallah gelebiliyordur. Elgin deplasmanına gidelim hadi. Elgin City deplasmanındayız. Moralimizi bozmayalım. Hadi pozitif düşünelim. Biz bu maçı kazanacağız. Hem de rahat kazanacağız. Bilmiyorum kendimizi mi avutuyoruz ama öyle düşünüyorum. Ya zaten şu kulübede bir tane eksik <laughs> oyuncu görünce ayrı bir sinir oluyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir iştir bu ya? <laughs> Ay. Ne yapalım bilmiyorum ki. Şöyle yapalım. Victoria kanala gelsin. Şu kanattaki McLean'de. Groni buradan McGroni. Evet. Tegia 2-0, 3-0. Vallahi billahi beni yanılttın ya, helal olsun be. Bu takıma helal olsun diyoruz. 3 evetle uğurluyoruz. Bir reklam izlememiz gerekiyor. Evet, SV kredimizi aldık arttırıcılarla beraber ve şöyle hemen ne yapıyoruz? Transfer diyoruz. Kısa liste içerisinde. Transfer nerede? Burada. Kısa liste. Ama burada sanki değeri artmış gibi ya, inşallah artmamıştır. Aa, 38'e düşmüş. <laughs> Neyse, alabiliyoruz. Ona şükredelim. Alıyoruz. Haydi bismillah. Vallahi golcü de aldık ya. Bundan sonra sırtımız yere gelmez diye düşünüyorum. Hadi bir de kulübeye bir 7.'yi nasıl alacağız ya? Şimdi şöyle yapalım bir.
Kinoldiyan'ı çıkartalım. Kinoldiyan'ın yerine de Kayalp oyuna girsin. Rollere bir gelelim bakalım frikikleri nasıl. Koyalp'in düşük. Acaba Koyalp mi Tegia mı? Yani Tegia zaten frikikleri pek atamıyor herhalde. Neyse Koyalp olsun. Koyalp, Koyalp, Koyalp yapalım. Yani bu şekilde sezona gireceğiz ama arkadaşlar acaba bug mı onu merak ediyorum. Oyundan bir komple çıkıp tekrar gireceğim. Şu oyuncu niye yok? Evet, oyuna tekrar giriş yaptık. İnşallah düzelmiştir ya. Sinir bozucu bir durum çünkü. Şöyle bir de ileri götürelim. Hadi bakalım. Bismillah, bismillah, bismillah. Geçmemiş. Demek ki 6 yedekle bu sezonu oynayacağız. Ya da bir cezamız mı var? Üst lige de çıkamadık. Bilmiyorum ama oynayacağız artık. Her şey olacağına varır. Ben bu takımın bu şekilde şampiyon olacağını düşünüyorum açıkçası. Biraz bir ilerleyelim bakalım nasıl bir performans göstereceğiz. Evet, ligde 15. haftaya kadar geldik. Performansımızda ilerleme var. Şöyle göstereyim skorları önce. En son Elgin maçını oynadık sizde. Ondan sonra bakın Stirling Albion'u 6-2 yendim. İkinci lig, yani benim 2 lig üstümdeki bir takım Aloha Atletik kupa maçında 3-2 yenildim ama gerçekten elimden kaçtılar. Bakın toplam 9 şut çekmişler. Topa sahip olma benim üstünüm. 33 şut çekmişim. Oyunu o kadar üstün götürdük ama skorda maalesef sağlayamadık. Gördüğünüz gibi uzatmalarda attıkları gollerle de maalesef yendiler ve elenmiş bulunuyoruz. Ondan sonra ligde vitesi yükselttik. Bakın galibiyetlerimiz var. 5-2, 4-0, 6-0. Burada bir yenilgi aldık. Enteresan. Burada da yine üstünüz. Bakın şutlarda vesaire istatistiklerde üstünüz ama bizim oynadığımız maçı rakip kazandı. Ondan sonra yine 3-2, 4-1, 6-1, 3-2 kazandık ki bakın şurada 6-1 kazandığım maçta ilk yarıda 2 tane orta saham kırmızı kart gördü. Bakın 1-1, ondan sonra 3-1 yaptım. 3-1 yaptıktan sonra orta sahamın biri kırmızı gördü. Ardından bakın 4-1 yaptım. Öbürü kırmızı kart gördü. 9 kişiyle ikinci yarı oynadık ve maçı 6-1'e de getirdik. Takım o kadar iyi vites yükseltti. Sterling Albion'u 3-2 yendik ve bu şekilde kaldık. Oyuncuların istatistikleri bakın. Tegia performansını arttırdı. 17 maçta 17 asist 8 gol.
Onun dışında yeni transferimiz Caio Lipao 11 maçta 16 gol 3 asist. Yine iyi bir performans. Victor 17 maçta 15 gol 4 asist. Marin de 8 maç toplamda 10 maçta 4 gol 3 asist. Yalnız şöyle baktığımız zaman oyuncularım da güzel gelişim gösterdi. Mallı 46 mıydı ilk aldığımızda 52 oldu. Taboini, Farbi bunlar hep 50'yi geçti. Forvetlerim güzel. Yani takımımız vites yükseltti. Kalecimiz sakatlandıktan sonra çok gol yemeye başladık. Bakın yedek kalecim normalde Robinson 40'lık ama yedek kaleci 37'lik kaleci oynarken daha az gol yiyordum. Ama o 11 hafta sakatlanmıştı. Bayağı bir sakatlanmıştı da 8 haftası kaldı. O yüzden Robinson'la devam ediyoruz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bakalım sezonu şampiyon bitirecek miyiz? Onlar da diğer videomuza kalsınlar. Sizler de bunları kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.